Saygıdeğer hocalarım, değerli meslektaşlarım, bugün sizlere modernleşen yaşamda ortaya çıkan cinsel kimlik karmaşası üzerine bazı değerlendirmeler sunmak istiyorum. Kimlik, insanın varoluşunun en temel unsurlarından biridir. Kişi kendisini nasıl gördüğü, nasıl tanımladığı, başkaları tarafından nasıl algılandığı, tüm yaşamını şekillendiren bir unsurdur. Modern sosyolojinin öncülerinden Erikson, kimliği bireyin toplumsal çevresiyle kurduğu sürekli etkileşim sonucu oluşan bir yapı olarak tanımlamıştır. Aslında bu tanım bizlere kimliğin durağan değil, aksine sürekli dönüşen bir olgu olduğunu gösterir. Cinsel kimlik ise bu bütünün en önemli parçalarından biridir. Bireylerin ben kimim sorusuna verdikleri yanıtta biyolojik, psikolojik ve toplumsal birçok unsurun iç içe geçtiğini görmekteyiz. Modernleşmeyle birlikte bu unsurlar daha karmaşık bir hale gelmiş, bireylerin kendilerini tanımlama süreç, süreci çeşitlenmiş, bazen de çatışmalara yol açmıştır. İşte bu sunumda cinsel kimlik kavramını, modernleşmenin etkilerini, karmaşanın nedenlerini ve bireyler ile toplum üzerindeki sonuçlarını akademik bir çerçevede tartışacağız. Cinsel kimlik kavramı çoğu zaman yalnızca kadın ve erkek kategorileriyle sınırlandırılmış gibi düşünülür. Oysa cinsel kimlik çok katmanlı ve farklı bileşenlerden oluşan bir yapıdır. Biyolojik cinsiyet, bireylerin kromozomları, hormon düzeyleri, üreme organlarıyla belirlenen doğuştan gelen bir özelliktir. Genel olarak kadın veya erkek olarak sınıflandırılır. Toplumsal cinsiyet rolleri, sosyolog Margaret'ın çalışmalarında da gördüğümüz gibi toplumların kadın veya erkeklerden beklediği farklı rolleri gösterir. Kadının ev içi sorumlulukları üstlenmesi, erkeğin dış dünyada güçlü olması gibi roller kültürel kodlarla aktarılır. Modernleşme sürecinde bu roller sorgulanmaya başlanmış, kadınlar iş hayatında daha görünür hale gelirken erkekler de farklı sosyal roller üstlenmeye başlamıştır. Cinsiyet kimliği, bireylerin kendisini içsel olarak hangi cinsiyete ait hissettiğidir. Örneğin, biyolojik olarak erkek doğmuş bir kişinin kendisini kadın olarak hissetmesi, psikiyatride D S M beşte cinsiyet disforisi kavramı bu durumu açıklamak için kullanılmaktadır. Ancak bu patolojik değil, bireyin kimliğini tanımlama sürecinde yaşadığı zorluklara işaret eder. Cinsiyet ifadesi bireyin dış dünyaya davranış şekli, giyim ve konuşma tarzı, saç modeli gibi yollarla yansıttığı cinsiyet görünümüdür.
Örneğin erkek bedeninde doğan bir kişinin feminen kıyafetler tercih etmesi veya kadın olarak doğan bir kişinin maskülen görünüm sergilemesi toplumsal cinsiyet ifadesinin de bir örneğidir. Cinsel yönelim kişinin duygusal ve romantik çekim duyduğu kişilere göre şekillenir. Heteroseksüellik, homoseksüellik, biseksüellik, panseksüellik, aseksüellik gibi farklı yönelim türleri de bulunmaktadır. Modern psikoloji cinsel yönelimin doğuştan gelen bir çeşitlilik olduğunu, tedavi edilmesi gereken bir durum olmadığını vurgulamaktadır. Modernleşmenin etkisi günümüzde toplumsal değişimlerle birlikte eril kadın ve dişil erkek olguları daha görünür hale getirmiştir. İş hayatında kadınların yönetici, siyasetçi, asker ya da girişimci gibi mesleklerle ön plana çıkması eril kadın algısını da güçlendirmiştir. Modernleşme, bireyin kimliğini şekillendirme sürecinde hem özgürleştirici hem de kar- karmaşıklaştırıcı bir rol oynamaktadır. Kentleşme ve küreselleşme ile kırsaldan kente göç ile birlikte e, bireylerin farklı kimliklerle karşılaşması, bu da kimlik sorgulamalarının artmasına sebep olmuştur. Eğitim ve medya, üniversiteler, medya organları, dijital platformlar bireylerin farklı kimlik modellerin bireylere farklı kimlik modelleri sunmakta. Bu da çeşitliliği görünür kılmaktadır. Eril kadın karakterler güçlü ve bağımsız olarak resmedilirler. Fakat çoğu zaman yalnız veya aile kuramamış klişesiyle sunulurlar. Dişil erkek karakterler ise çoğunlukla komedi unsuru olurlar. Türk dizilerinde fazla hassas erkek karakterleri espri malzemesi haline getirilir. Toplumsal toplumsal roller modern toplumlarda kadın ve erkek rollerinin dönüşmesi cinsiyetler arası sınırların daha geçirgen hale gelmesine yol açmaktadır. Kültürel çatışma, geleneksel toplumlarda baskın olan iki cinsiyet modeli modern toplumlarda çoğulcu yaklaşımlarıyla çatışmakta. Bu da kim, bireylerde kimlik karmaşasına neden olmaktadır. Cinsel kimlik karmaşasının nedenleri modernleşmenin sunduğu özgürlükler aynı zamanda yeni belirsizlikler de doğurmuştur. Bilgi kirliliği, internet ve sosyal medya doğru ve bilimsel olmayan bilgilerin hızla yayılabiliyor olması bu durumu özellikle ergenlik dönemindeki bireylerde kafa karışıklığının da artmasına sebep olmaktadır.
Dijital mecralar, diziler, filmler ve popüler kültür figürleri aracılığıyla farklı cinsiyet kimlikleri ve yönelimler gündeme gelmektedir. Ancak bu temsillerin çoğu yüzeysel olduğundan bireyler gerçek deneyimlerle hayali temsiller arasında sıkışmaktadır. Kültürel çatışmalar modern değerlerle geleneksel aile yapısı arasında bir gerilim yaşamaktadır. Bir yandan bireyin kendini ifade etme arzusu, diğer yandan toplumun kabul görmüş normları. Bu çelişki bireyin kendi kimliğiyle barışmasını zorlaştırmaktadır. Hukuki ve politik belirsizlikler, cinsiyet kimliği ve yönetimler yönelimler konusunda yasal düzenlemelerin yetersiz olması, bireylerin sosyal haklarının belirsiz hale getirmekte ve kimlik karmaşasını derinleştirmektedir. Kimlik çeşitliliği ve kabulü bugün artık cinsel kimliği yalnızca iki kategoriye indirgemek mümkün değildir. Akademik literatürde L G B T'li olarak tanımlanan spektrum bireylerin farklı kimlik biçimlerini ifade etmektedir. Batı toplumlarında bu kimliklerin daha görünür olduğu ve hukuki güvencelerle korunduğu görülürken birçok Doğu toplumlarında hala ciddi tartışmalar yaşanmaktadır. Bu farklılıklar bize şunu göstermektedir. Cinsel kimlik yalnızca bireysel bir mesele değil, aynı zamanda kültürel ve politik de bir olgudur. Psikolojik ve sosyal etkiler cinsel kimliklerini ifade etmekte zorlanan bireyler ciddi psikolojik sorunlarla karşı karşıya kalıyorlar. Araştırmalar bu bireylerde depresyon, anksiyete, düşük özsaygı ve intihar eğilimlerinin toplumun genelinden çok daha yüksek olduğunu göstermektedir. Özellikle ergenlik döneminde yaşanan kimlik karmaşası aile ve sosyal çevreden gelen baskılarla birleşince psikolojik stres önemli ölçüde artmaktadır. Sosyal anlamda ise bu bireyler sıklıkla dışlanma, ayrımcılık, damgalanma ile karşılaşıyorlar. Okul zorbalığına maruz kalma, iş yerlerinde fırsat eşitsizliği ve sağlık hizmetlerinde ayrımcılık günlük yaşamın her alanında engeller oluşturuyor. Bunun sonucunda birçok kişi kendini toplumdan izole eder ve sosyal ilişkilerini sınırlandırır. Ancak destekleyici aile ortamı, kapsayıcı eğitim ve toplumsal bilinç arttıkça bu olumsuz etkilerin azalabileceği gösterilmiştir.
Bireysel düzeyde kimliğini açıklayamayan bireylerde özgüven kaybı, kaygı, depresyon, aidiyet duygusunda zayıflama görülmektedir. Toplumsal düzeyde ötekileştirme, ayrımcılık ve dışlanma sık karşılaşılan sorunlardandır. Ancak kapsayıcı toplumlarda çeşitliliğin kabulü bireylerin daha sağlıklı bir sosyal yaşam sürmesine katkı sağlar. Psikolojik danışma hizmetlerinin, eğitim kurumlarının ve sosyal politikaların bu noktada çok önemli bir rolü vardır. Sonuç olarak modernleşme cinsel kimlik konusunda hem özgürlük hem de karmaşa yaratmıştır. Cinsel kimlik bireysel düzeyde derin bir içsel deneyim olmakla birlikte aynı zamanda toplumsal da bir olgudur. Doğru bilgiye erişim, bilimsel araştırmalar ve kapsayıcı politikalar bu karmaşanın azalmasında kritik öneme sahiptir. Ve burada bizlere düşen görev kimlik farklılıklarını bir tehdit olarak değil, toplumsal bir zenginlik olarak görmektir. Cinsellik ve cinsel kimlik bir çatışma değil, zenginliktir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa memnuniyetle cevap vermeye çalışacağım.